Ne dedin?
Senle bu sene yine Paris'e gidelim diyorum. Alo.
Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün Perşembe günü, ayın
İkisi.
iki, oh ya, ikisi Ekim'e girdik. Ayın ikisi. Perşembe olduğu gibi İlhan'la haftalık date'imize gidiyoruz. Önce bir Primark'a uğrayacağım. Çünkü Primark'tan bir şeyler almıştım. Onun şeye geçmeden, tarihe geçmeden onları geri vermem lazım. Ondan sonra da bir yerde kahvaltı yaparız. Aslında ilk önce kahvaltı yapsak diye düşündük ama Hollanda'da kahvaltı yerleri on birden sonra <laughs> açıldığı için e, önce işimizi halledelim dedik.
on birden sonra açıldı.
Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Saat şu an, evet benim de saat ona iki var.
Karnım acıktı aslında.
Ama onları da geri vereyim, yoksa yazık olacak. Elimde kalacak e, kıyafetler. Ya öyle çok fazla bir şey değil de. Yani yine de yazık olacak. Çocukların üçü de okuldalar. Ben de bir önceki vlogda İlhan vloglarımı izlemediği için bilmiyor ama e, <laughs> saçlarıma değişiklik yapmak istiyorum diye söylemiştim.
Bana da söylüyorsun. Vlogda izlememe ne gerek var?
<laughs> Yani koyulaştırsam mı, açsam mı bilmiyorum, bir şey yani.
Bir şey yapma diyorum ben de. Hiçbir şey yapmasın.
Hiçbir şey yapmasın. Böyle canım sıkıldıkça saçlarıma dalıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama ben bildim bileli İlhan da söyleyebilir. Beni tanıdığından beri canım sıkıldığında
Saçlarını mahvediyor sonra.
<laughs> öyle yapıyorum. Neden bilmiyorum. Hep saçlarımla uğraşırım. Yani bir rahat bıraksam düzelecek de. Yağmur yağacak gibi duruyor. Haftaya zaten full yağmur yağacakmış.
Ha.
Evet, her gün full. Sabahtan akşama kadar.
Kar yağsın, soğuk olsun da yağmur yağmasın ya. Yağmur sevmiyorum ben.
Ama kar yağdı, sadece ilk yağdığında güzel oluyor. Ondan sonra güzel olmuyor ki.
Orası doğru.
<laughs> Ondan sonra böyle şey oluyor.
Çamur, pislik.
Çamur gibi oluyor. Evet. İlk yağdığında mis. Oh. İnşallah yağar bu sene ya. Kaç seneden beri yağmadı. Mete için çok...
Mete kardan adam yapmak istiyor.
Evet, evet. Mete kardan adam yapmak istiyor. Çocuk hiç yapamadı. Sadece doğduğu sene yağdı. Ondan sonra hiç daha...
Bebek de o da.
O zaman bebekti yani. Daha yeni doğmuştu.
Kızağın üstüne koymuştuk Mert'le.
Evet. Ya da wintervakantie. Biz aslında hiç gitmedik ha wintervakantie. Evet. Kış, kış tatili.
Mete büyüyor, gidebiliriz artık. Ee,
Evet. Kış tatili yapabiliriz.
Norveç.
Biz hep yaz tatili yapıyoruz. Norveç. Türkiye'de yok mu aşkım kar?
Norveç'te bir tane böyle şey yere bungalov kiralıyorsun.
Norveç'e gidelim diyorsun yani.
Evet, arabayla gidilir.
Ne zaman? Şubat'ta gidelim. Biz Primark'a geldik. Geri vereceklerim bunlar. O bunun bir büyüğünü Mete'ye alacaktık.
Evet, doğru Mete'ydi.
Bu küçük gelmişti. Bu Melis ama Melis bunu sevmemişti, çok batıyor demişti. Bu bana büyük geldi.
Ne şey?
O kadar. Üç tane şeymiş. Rengi güzel de o kumaş çok şey. Melis'in dediği o gibi batıyor o. Şey kumaşlardan. Bunlar hep yaz indirimleri. Bir sürü yaz indirimleri var. Şuraya bak. <laughs> Bakıp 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 atmışlar öyle.
Saklanmamak için
Biz Primark'tan çık.
Nereye gel?
Aşağı iniyoruz mu?
Nereye gel?
Aa.
Dördüncü kattayız. İkinci kattayız.
Dördüncü katta. Aşağı ineceğiz, yukarı çıkmayacağız ama. Biz Primark'tan çıktık. Başka bir park yerine geldik. Gideceğimiz yerde ismi Masal. Tilburg'da.
Masal gibi yer.
Masal gibi. Masal gibi kahvaltı yiyeceğiz şimdi. Ya kahvaltı değil de aslında işte öğlen yemeği oluyor, lunch oluyor. Geldi. Şöyle sizlerle de paylaşayım. Bu güzel. Teşekkürler. Menemenimiz de var. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Karnım acıktı. Seninle bu sene yine Paris'e gidelim.
Ne dedin?
Seninle bu sene yine Paris'e gidelim diyorum. Hep diyorum zaten, niye şaşırdın? Ben istiyorum zaten.
Geçenki vlogda diyordum. Ben Paris'e gitmek istiyorum Aralık'ta diye.
Hmm.
İnşallah İlhan'la gidebiliriz diye.
Hmm.
Artık ben gideceğim kim gelirse diye. <laughs> Öyle bir laf atmıştım. <laughs> Ben gidiyorum artık kim gelirse diye. Nasıl gideceğiz? Çocuklara kim bakacak? Annem eskisi kadar güçlü değil. Yine rahatsız olduğu için çocuklara bakabiliyor da öyle uzun süre değil. Yani max böyle bir saat, bir buçuk iki saat böyle en fazla. Daha fazla dayanamıyor.
Ben Mete'yi almaya gideceğim. Mert ve Mete'yi aldım. Kışlıkları, beyazları yıkadım. Şöyle şuraya koyayım. Durursa. Katlayayım, sonra Mete'yi almaya gideceğim. Bunları bir önceki vlogda hepsini göstermiştim. Kışlık alışveriş Mert ve Mete'ye. Güzelce yıkadım. Şimdi giyebilirler. on dakika içinde çıkmam lazım. Bu arada fark etmişsinizdir şimdi. Mert'inkini bu şekilde katlıyorum. Mete'ninkini şeyi katlıyorum. Dolabı da çünkü ayrı koyuyor. Mete'ninkini böyle. Şöyle. Farklı farklı. Melis bazılarını asıyor, bazılarını. Melis'e karışmıyorum artık. Melis nasıl isterse öyle yapıyor. Artık ona hiçbir şekilde dolabına şeyine karışmıyorum. Bir önceki vlog izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Güzel çünkü. Ee, şu yerdeki poşetleri görüyor musunuz? İşte onları bir elden geçirmem lazım. Çünkü Melis onları ayık ayıkladı, el, elledi. Yani elden geçirdi işte. Bir de ben bir elden geçirmek istiyorum. Bakalım neler atmış. Bazılarında ondan sonra isterse eğer Dilara'ya, eğer isterse Ela'ya, kim isterse artık, istemeyenleri de şey atacağım. Belediyenin kutusuna atacağım. O yüzden de bugün yapabiliriz bunları aslında. Şunları, bunları bir elden geçirmem lazım. Neler atmış daha bilmiyorum bile. Bunun bedeni kaç ya? Giyer giymez hepsini kesiyoruz ama bu evet yani. <laughs> Bakar mısınız? Evet, bu küçük gelir. Bu bayağı bir küçükmüş yani. Böyle bir ben de bakmam lazım. Neyse benim çıkmam lazım. Bunu sonra bakarız. Mesela bu mesela Dilara'nın hoşuna gider. Bence bu çanta. Neyse bakarız. Şimdi benim çıkmam lazım. Sabahları bumbuz oluyor. Yani gerçekten eldiven, şapka bile takasın geliyor böyle. O kadar bumbuz oluyor. Sonra böyle saat öğlen işte saat ikiye doğru sıcacık. Yani terledim yani. Üstümü değiştiresim var. Kısa kollu giyesim var. <laughs> Çok böyle tuhaf bir havalara girdik. Ben van je stoel gevallen.
Ja.
Oy kıyamam. Sandalyesinden düşmüş, anlatıyordu. En toen wat heeft de juf gedaan?
Nee, nee, wat is de binnen?
Oh, juf was binnen.
Ja, ik kan andere juffrouw, juffrouw, juffrouw.
Oh, bij andere juffrouw.
Ja.
Oh, en wat heeft die andere juffrouw gedaan?
Nee, je gaat niet bij hem daar wo ik doe, ik of vader.
Ja, maar heeft ze je een knuffel gegeven?
Ja.
Oh, gelukkig. Oké. Okay.
Ik wil doorvader, niet leuk.
Oh, nee, is niet leuk, nee.
Nee. Kom op, dit is jou.
Dankjewel.
En dit. Oh mijn koelkast hier liggen.
Oké. Okay. Of die, daar, tamam.
Deze hier.
Oké, as bakalım. Oké, okay, abi de geldi.
En nu aan. Ja. Ja, ja,
Bunun büyüğünü aldık. Kijk eens Mete.
Nieuwe muts.
Dit is een grotere. Die andere past er niet.
Yes, stroom.
Ja.
Baby. Nee, pap.
Hou maar vast.
Ah, hallo. Ik heb het.
Kendime kalın çoraplardan aldım.
Ja.
Böyle bir set gri, pembe.
Samen hoe ga je Deze ben je en deze en dit is baby.
Bir de Mete'ye böyle kalın pofuduk çoraplardan. Bir de kendime iki tane atlet.
Dit is papa, dit is baby.
Bir tane gri demiştim, bir tane gri.
Oh, dat is baby, ik heb papa.
Bir tane de siyah.
Kijk, hij is heel grappig.
Gerisini de geri verdik. Ee, İstanbul'da deprem olmuş. Ben de ailece WhatsApp grubumuz var. Deprem olmuş, herkes iyi mi diye mesaj attım da. Ee, Gülsen iyiyiz canım sağ ol, sallandık yazmış. beş nokta üç Marmara Denizi, çocuklar bahçeye çıkmış, okullar dağıldı, aldım ben de evdeyiz. Geçti çok şükür, korktuk tabii yazmış. Kısa sürdü ama iyi sallandı. İnşallah bununla geçmiş bitmiş olur inşallah. Ay Allah korusun. Ee, telefonda çok vakit geçirdim. Depremin haberlerini okudum. Sosyal medya, Instagram'da vakit geçirdim. Normalde onu böyle gündüzleri pek yapmam. Çünkü işler aksıyor o zaman her şey. O kadar yani böyle birazcık vakit geçiriyorum diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz yarım saat geçmiş oluyor. Melis, Melis, Melis. Benim, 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 benim. Melis, Melis.
En dan ben ik zoveel dood. En dan een ander.
Ja, zo. Ben anne ya.
Ja, ik ook.
Baba.
Kijk.
Ja.
<laughs> Kafama niye vuruyorsun Armut?
Het essen.
Oy çirkinim. Abi, abi şuna bakar mısınız abi? Ha, tutmuyorum bak, kendi kendine duruyor. <laughs> Tutmuyorum. Abi. Hop hop hop. <laughs> Maymunsun maymun.
Abi.
Abi baba abi. Mijn koala beertje. Ben akşam yemeğine başladım. Salı günleri ve perşembe günleri İlhan bana her zaman tembih ediyor akşam yemeği erken yesinler diye. Özellikle Mert. Çünkü futbola gidiyor. Ee, beş buçukta hazır olması lazım. İlhan o günlerde çünkü beş buçukta eve geliyor. Yarım saat daha erken geliyor. Ve yani Mert alıp futbola gidiyorlar. Futbol idmanı çünkü altıda başlıyor. O yüzden ben de başladım. Melis bir şey yollamış bana.
Mijn, mijn vriendin, die schat jou als vijfendertig. vijfendertig? Die schat jou als vijfendertig jaar.
Ja.
Zij gelooft niet dat jij vierenveertig bent. Hoor je dat?
Okey. Arkadaşı benim yaşıma inanmıyormuş. Ay stres şey gitti. Neyse. Kıymalı makarna yapıyorum. Hem hızlı, pratik, bir de çocuklar zaten seviyorlar. Böyle futbol akşamlarında hızlı bir şeyler yapıyorum her zaman. De yanına da bu makarna yapacağım. Bu da bu akşamlık yemeğimiz, kıymalı, yoğurtlu, salçalı makarna.
Nee! Wat later. Wat later deze.
Okey. Zullen we samen dansen?
Ja.
Oké, oké. Şuna şuna böyle. Oldu mu? Gel.
Ja!
Yes, oldu.
Dit is aan
Ama aan de kant, oké. Yer yapalım.
Ik vind jou super lief, Mete.
Oké.
<laughs> Normalde her zaman ik vind je ook lief de. Şimdi kamera açtım okey diyor. <laughs> Mete, ik vind jou echt super super lief.
Ja. Oké. En hoe is de laatste en ik kappen.
Saat yedi buçuğa geliyor. Mete şimdi yatacak. Gösterse on dokuz yirmi.
Gelukkig.
on dokuz yirmi bir. Mete yatıyor. Hadi. Çiş yapacak, dişlerini fırçalayacak, pijamasını giyecek. Ondan sonra da yatar. Saat yedi buçuk olur o zamana kadar. Hala uyku vakti yedi buçuk bu arada. Hemen de uyuyor. on dakika içinde uyuyor. İyi geceler. İyi geceler. <laughs> İyi geceler. İyi geceler.
Is
İyi geceler. Ben de dün tiramisu yaptım. Bu kadar. Sadece ben ve İlhan yiyoruz. Zaten çocuklar sevmiyorlar. Uzun zamandan beri takip edenler ezberlemiştir artık tarifi. O kadar çok gösterdim ki. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bye bye.